Örgüt mü kuracaksın?
He, sen de hani Muhammed de kola ısmarlayayım dedi. Niye durmadın ki?
Aman abim işin gücün çıkar uğruna neler yapıyorsun sen böyle ya?
Ya içerik bir sorunlar serinlerdik ya. Sen de yani yok.
Aman abim işin gücün çıkar yani. Hep böyle Aman abim fıstıktı, fındıktı, aman abim kolaydı.
Ne çıkar abi adam? Adam bir fıstık çıkarırdı belki alttan yine ya.
Aman geçen gün bir teneke fıstık verdi yedin ya be göt.
Ya bırak.
Yetmiyor mu?
Ya bırak ya vallahi. Bir daha da o alırsam o fıstığı ben de sana bol veririm. Ben yerim. Madem almıyorum.
Amcık verdiğinde bize 3 tane amına.
Ne üç tanesi yedin bir bardağı be.
Tamam bir bardak ben yedim, 5 bardak sen yedin ama.
Beş bardak mı verdi adam? Yok adam.
Bir teneke verdi işte.
Tabii tabii.
Oğlum sen niye böyle oldun kanka ya?
Ne gibi o? Ne oldum ki abi?
Tam bir çıkarcı oldun ya.
Kim çıkarcı abi? Ben var ya çıkar... Ya ben mi? Ben var ya iyilikseverlik derneği açılsa ben onun resmen durağı olurum.
Oğlum sen üçkağıtçısı olursun amına. Orayı patlatırsın amına koyayım. Habire tırnaklarsın amına. Değil mi?
Beni var ya iyilikseverler başkanı yapsınlar. Bak ben bu başkanlığı zirveye nasıl taşıyorum.
Sen sikimin başkanı olursun ancak. Köyde de olamayacaksın oğlum.
Ben köyde başkan olacağım demedim ben. Olmazsam olmayayım abi. Yapacak bir şey yok.
Allah Allah. Hemen terk ettin yani seçenleri.
Terk etmedim ben abi ya.
Seçmenlerini hemencik şey yaptın yani böyle silkeledin attın yani.
Yo. Abi seçmen bizi gönüllerin başkanı, gönlünde başkanlı olarak ya görmüyorsa yapacak bir şey yok.
Vay be. Hemencik yani Naci abini silkeledin yani.
Ben Naci abi bir şey silkelemedim.
Aydın'dan zaten bir çocuk olmaz. Nerede olduğu belli değil.
Yo niye abi? O da bir seçmen.
Ama benim seçmenlerim garanti oğlum. Halil'le Ahmet 10 numara çocuklar.
Belli olmaz.
Beni hiç